Günaydın. Günaydın. Evet. 2024 denize veda. Daviste Dalaman Bisiklet Derneği bisiklet sürücülerinden Ali
Bazı hislere hep yenildim.
3 tane plajı bitirdi. İztuzu, Sarıgerme, Kayacık. Şimdi Sarsala'ya gidiyor. Bir terslik olmazsa Sarsala Koyu'na bugün gidiyoruz. Ve orada denize 2024 yılı için Bay Bay'ın dördüncü ayağını yapmış olacağız. Görüşmek üzere diyorum. Evet. Cabbar abim fonda görüyorsunuz. Bundan 30 sene önce benim için yazılmış bir parça bu. Görüşmek üzere diyorum. Bay bay.